Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok sevilen bir tatlı olan sütlaç tarifim var. Bazı yörelerde sütlü aşla denilen bu tatlının tarifini herkes değişik değişik yöntemlerle yapıyor. Ben de kendi tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tarifle yapacağınız tatlının çok lezzetli ve çok kıvamlı bir tatlı olduğunu göreceksiniz. Evet, bir su bardağı pirinci tenceremize alalım. Evet, pirincimizi yıkıyoruz güzelce. Hangi pirinci kullandığınız önemli değil. Üzerine beş su bardağı su ekliyorum. Tencereye ocağa alıp pirinçlerin güzelce pişmesini bekliyorum. Pirinçlerimiz pişti. Suyunun da bir kısmını çekti. Şimdi üzerine bir litre süt ekliyorum. bir buçuk su bardağı da toz şeker ekliyorum. Ee, şekeri siz damak zevkinize göre azaltıp da çoğaltabilirsiniz ama bu tam kıvamıdır. Evet, karıştırıyorum. Sütümüzün kaynamasını bekliyorum. Bu sırada e, sütümüz için, tatlımız için nişasta hazırlayacağım. Evet, sütümüz taşmasın. E, bekleyin, taşabilir. Evet, bir su bardağı sütü bir kaba alıyorum. Üzerine bir tepeleme yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum, topaklanmaması için. Evet, kaynamakta olan sütümüzün üstüne ekliyorum. Karıştırarak ekleyelim, topaklanmasın. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi üzerine bir vanilya ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Hem dibini tutmaması için hem de e, taşmaması için e, tatlımızı sürekli karıştırıyorum. Evet, şöyle bir iki taşım kaynattık, kaynadıktan sonra tatlımız kıvamını almaya başladı. Şimdi tatlımızı servis kaselerine alıyorum. Ben bu porsiyonlardan sekiz adet tatlı elde ettim. Sizin porsiyonlarınızın küçüklüğüne, büyüklüğüne göre bu sayı değişecektir. E, tatlımızı e, ocaktan indirir indirmez servis tabaklarına alalım, bekletmeyelim. Bekletirsek tatlımız soğuduktan sonra e, güzel bir şekilde servis tabaklarına, yani servis porsiyonlarına alamayız. Şekli bozulacaktır. Tatlılarımızı sıcak ekledikten sonra soğumaya bırakıyoruz.
Soğuyan tatlılarımızı isterseniz tarçın, isterseniz fındık kırığı ya da sevdiğiniz başka çerezlerle servis yapabilirsiniz. Ben tarçın kullandım. Tarçın süt tatlılara çok yakışan bir baharat. Bu şekilde hepsini tarçınla süsledim. Üzerine de biraz fındık kırığı ekliyorum. Fındık da gerçekten çok yakışan bir çerez. Evet, tatlımız bu kadar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın diyorum.